Arkadaşlar merhaba. Bugün e, PES iki bin on dokuz basın lansmanında sizler için PES iki bin dokuzu, PES iki bin on dokuzu ilk defa oynayacağız. Yanımızda Cem abi ve Ethem abi var. Onlarla birlikte PES iki bin on dokuz deneyimimizi sizlerle paylaşacağız. Hepinize eğlenceli videolar diliyorum. Ve
Hayır olsun. Biz Barcelona'yız.
evet, şu an fark ettim. <laughs> Liverpool'a aşık olduğum için gözlerim hep orada.
Ben oyunu bayağı beğendim yani. Güzel bir oyun.
Evet, şu an ilk defa oynamıyoruz.
Yani klasik klasik PES'ler gibi değil.
Videodan önce birkaç kez oynadık.
Cem abi sen ne düşünüyorsun?
Ya diğer PES serilerine baktığın zaman oyun birazcık daha yavaş kalmış gibi geldi bana. Birazcık ağır tepkileri falan bir tık yavaş. Ama onun dışında güzel bir oyun yapmışlar yani, beğendim.
Ben de beğendim. Böyle sanki kolayca gol yok gibi duruyor ama yine var ama.
Diğer, diğeri
Burada komüniteden abiler var. Onlar oyunu bizden daha iyi inceliyorlar. Birkaç bug'ın hala olduğunu söylüyorlar. Ama pas aralarını bu yapay zeka ile herhalde gerçekten çok iyi kesiyor diyorlar.
Cengiz Han.
Ben biraz çok.
<laughs>
Yok ya, güzel. Ben oynarım bu oyunu.
Yok, diğer PES'lere göre bence de daha farklı ve daha, e, başarılı olmuş.
Oğlum nereye koşuyorsun ya?
Bence atacağız.
Abi o neydi? Şey yapma. Yalandan. Video çekiyoruz herhalde.
<laughs> Evet, evet abi. <laughs> Siz
Biz yeter abi. Bizde her şey doğal abi. Kaybederseniz su fırlatıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi. Islatıyoruz.
Hop, yedik galiba.
Aman aman aman.
İlk golümüzü yedik. Sizler için PES iki bin on dokuzda ilk golümüzü yedik.
Yalnız o kontrol çok iyi ya. Baba bir dakika geçmeyin, geçmeyin.
<laughs>
Şurada bir güzel bir kontrol var. Bak. Bak. Çok temiz abi.
Oyunun dinamiklerinden bu da forvet açmamışlar.
Çok çok temiz abi. Bayağı temiz yani.
İlk gözden.
Güzel oyun. Ben sevdim, ben oynayacağım iki maçtan sonra.
Mustafa, Mustafa sahalara geri dönüyor.
beş yıl aradan sonra.
PlayStation'a küstüm aslında ya. Abi. Ya çok kötüsün abi.
Ben, ben çok kötüyüm bugün.
Bayağı kötüsün.
Usta demiştik değil mi?
Aynen.
Yok yok abi, öyle şey.
Yalnız salata da var abi içinde, neyse.
<laughs> Aynen, buradaki suların içinde.
Sonra level her videoda daha böyle.
Bak aşağıdan.
Hadi abi. Abi nereye atıyorsun Allah aşkına ya.
O beklemiyordum ben o topu Mustafa'cığım.
Ya sonra yorumlarda biraz sövecekler gibi.
Evet.
Nereden buldunuz bunu?
Aynen, PES oynamayı bilmeyen adamı niye getirdiniz <laughs> falan diye.
Ben seni gömeceğim ya. Harbi.
Alışırım ben zaten. Geçen videoda
Biraz
beş kişi birden.
Biraz sakin olun, biz Barcelona'yız ama. Pas yapmamız lazım, sen ne yapıyorsun?
Ben böyle diyor güzel güzel uyuyor.
Aç ortayı Suarez'e. İşte. Güzel orta.
Evet sen yoktun yani.
Gol yemeseydik var ya oyun bizdeydi ha. <laughs>
Bak gol atarsak bir bir olur.
Oo, nasıl çıkıyorlar, nasıl çıkıyorlar o?
<laughs>
Bak, ona
O.
Çok güzel.
Cengiz Han nereye atıyorsun abi?
<laughs> Sen attın onu.
<laughs>
<laughs>
Bu abi rezalet bir pastı lan.
Yani nasıl attın onu çok merak ediyorum.
Oğlum bir anda dört kişi üstüme geldiler ya. Tırstım ben de. Abi şey goller var mı ya?
Abi ben bir dakika.
Orospu gol var mı abi?
Var var evet.
Ya bak, bak yine dıtlayacağız.
<laughs> Abi de var diyor. Var var tabii canım. Biz hep böyle oynuyoruz.
<laughs> Mustafa bu videoda daha az dıtlanacağın gibime geliyor.
Oğlum sanki yani ana bacı küfür ediyoruz, öyle bir sansür koymuşlar ki.
Bekliyorum.
Yani biraz daha sesli konuşalım yani. Sesimiz gitmiyor zaten. Bu koşamıyor ya.
Orta yap, havadan yap.
O ya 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 güzel bize. Hadi. Bak ya o abilerde de çok şey yok ya.
<laughs> Emin misin? Bak öyle deme.
Yok yok. Şimdi ben bir tane atarsam eskaza.
Derken işte.
Sakin ol, sakin ol. Long ben.
Güzel, kaldır topu, bitirmeyin havada.
Oo, çok kötü yere
Vur lan vur vur.
Bu kötü yere gitmiş abi.
Lan oğlum vur şu toplara, vur. Vur vur. Lan vur. Oğlum çok sıkışıyoruz bu adam. Abiler iyi basıyor ya. Ya bitiyor ya.
Neyse iyi kafa attı.
Bitirdi bitirdi.
Neyse.
<laughs>
Oğlum yenmemiz lazım. Ben şu ana kadar hiç yenilmedim.
On dakika yaptık mı skor?
Aynen onlar.
Evet evet on dakika.
Yani şu ana kadar kanalda hiç yenilme, yenilmezlik var, onu bir şey yapmak istemiyorum.
Ben de kanalda hiç yenilmedim Mustafa.
Bir maç yaptım.
<laughs> İşte yenilmedim.
Bunlara yenilmedim.
Sulu tahminleri de ben kazandım.
Hadi abi. Hadi. Lan Cengiz oğlum bak.
Mane'ye. Mane'ye.
Onlar
Aynı adama gitmeyelim.
Kötü defans yapıyoruz evet.
Aynı adama gitmeyelim.
O ben de orta açılmaz aga. Açılmaz.
Ben vurdurtmam.
Hadi abi. Bak kuş bakışı oynasak şu an var ya her yeri görüyorduk. Bu ne abi?
Git git git.
Ya bu kamera açısı bak.
Bak bak bak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi de.
Güzel pas attım. Abi bu ne? Bu sanki top havada duruyor.
Bekle bekle. Yeter yapma.
Bak aşağıda radar var.
Tamam, radar var da oralara atma.
Bir şey diyeceğim bu niye böyle çok ağır çekimle top ya, anlamıyorum abi.
Evet yavaş birazcık.
Bu eskiden de vardı bu ya.
Oyun hızını artırıp oynamaya alıştıysan şu an sıfırda.
Ha.
Vallahi ben hiç oyunu arttırmam şimdi Ethem abi. Hiç şey yapma. Bu oyunu yani söyleyeceğim de İngilizcem çok iyi değil biliyor musun?
<laughs> Sen söyle ben çevireyim.
Ethem Bey ne yapıyorsunuz? <laughs>
Hadi abi. Şşş, Allah Allah. Allah Allah.
Yedik.
Bu ne abi, ben ayağımda iki üç top gezdim. Sonra faul çaldı ya. Gol yemeyecektik ya.
Vurabilir miyim kardeşim?
Bir de şey, PES'te eskiden frikik atmak kolaydı. Şimdi acaba
Çarpı.
Eskiden şey yapardık, şöyle adam gönderdik buraya.
yine öyle mi? Aynen.
Ya.
Neyse, en azından ilk frikimizi yemedik.
Aynısı oldu yani bu.
Hadi abi hadi hadi hadi. Lan oğlum uzun top.
Ben güzel tutmadım.
Sıçtık ya. Gol atamayacağız ya. Rezil olduk.
Bir daha.
Neyse, en azından çok yemedik. İyi başlıyoruz.
Ben yeneriz diye düşünmüştüm işte. Bir totem yaptım ama çok attım.
Çok gaza gelmeye gerek. Oo. Futbolda var böyle şeyler
Oğlum atak. Oğlum şut çekemedik ya, şaka maka.
Olur normal.
<laughs> Evet.
Harbi şut atmadık ha. Hadi abi. Süre geçiyor mu? Gibi aynen geçiyor.
Sen geçirdik. <laughs>
Ya Cengiz Han ya. O kadar.
Evet evet.
Cengiz Han.
<laughs> Bana göre değil.
Abi hiç zevk alamadım nedense ya.
Bana şuradan bana şuradan Mario getir.
Oynatmadılar bizi. Sana hemen sulu tahminle bir şey çekmek lazım.
<laughs> Bana hemen sulu tahminler. Evet, bravo.
Ya, hadi hadi. Hadi oğlum. Hadi şut çekmek istiyorum. Abi Cengiz Han harbi söveceğim burada.
Abi o top oraya gider, gider ama ya.
Gel gel.
Müsait mi olduk ya?
Kaptırıyorsun ama. Hocam offside yok. Yedik.
Atmayın abi, atmayın.
Abi ayıp. <laughs> Abi ayıp. <laughs> Evet arkadaşlar, aslında Liverpool biziz. <laughs>
Sıçtık ya. Rezil olduk ya. Neyse abi, yeni video çekeriz abi. Yeni de kalabalık. Buradan yeni video aldık. Aa.
Dön dön dön.
Abi. Ortaya girecek mi? As, as, Abi sen de var ya bize geçirme peşindesin ha. Oradan bırak atmasın adam. At hadi at at at.
Nereden geliyor?
Çıksana.
Pas atsana oğlum.
Çık.
seksen dakikada üç yapıyoruz.
Hadi abi.
Yüceltmek.
Hadi abi.
Bence bir tane atarız ya.
Oynarsan atarız.
Bak iyi değerlendir pası.
Ağzına attım ağzına ağzına attım ağzına Allah aşkına ya.
Girmedi.
Çok acele ettin kanka ya. Çok acele etmedim abi.
Biraz bekleyelim.
Ağzına pas attım ya. Hadi abi hadi. Neyse ortaya çıkıyor.
Al o topu. Al al. Aa ya.
Evet, bravo abi.
Görüyor musun nasıl kesti çaktı lan? Güzel pas. seksen dörtten sonra bir şeyler olmaya başladı. Bir yavaş oynuyor. Ata diye.
Attım mı? Attım.
Çok attım.
<laughs> Vallahi basmışız.
Attım önüne. Baksana top bende bir şey. Gel abi gel. Ne oldu? Değil abi bir şey demiyorum. Hayır bunu var ya bir bilen <laughs> şu çekemedim
Skoru korumak lazım biliyorsun.
Şu an Cem abi bu kadar kötü bir oyuncuya karşı neden oynadığını sorguluyor benim için.
çektim de. Hop.
Abi atmazsın abi, atmazsın abi.
Attım var ya şaka şaka.
Yok, atmasam daha iyi olur.
<laughs> Atmazsın abi.
Çirkeflik bunda. Kaleye kadar gidiyor.
<laughs> Abi ben bu ilk pasları bir çıkaramıyorum galiba.
Ya Cengiz Han yirmi buçukta sen dua et Hakan Diler var yoksa sana sövmüştüm bayağı.
Bence ileride basalım.
Oğlum ne doksan altı birin kırk beşi sen atma atma bize taşak geçiyor oğlum.
Atayım mı? Atayım mı? Hayır, atmam. <laughs> Atmam.
Atmıyor atmıyor kafayı da al ya.
Atma, niye atıyorsun?
Al atamadım onu da.
Ya gerçekten normal hata yaptı adam.
<laughs> Vallahi hadi ya.
Vallahi normal hayatta da böyle biliyorsun.
Ya ya ya.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bak.
Çok güzel yenildik. Tebrik ederim.
Ya elinize sağlık abi.
Abi tebrik ederiz. Ellerinize sağlık, eyvallah.
Bugün ben de çaktırmadan bir avans verdim de.
Ama biz onu öyle şey düşünmedik. <laughs> O yüzden teşekkür ederiz.
Neyse.